Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Hepimizin başka dertleri, maalesef hayat mücadelesi var. Tabii ki de sizler de yüreğinizdeki sıkıntı konu neyse ona odaklanarak dinleyebilirsiniz diyorum. Şöyle ben kolektifin hayrına niyetlendim. Siz de odaklanarak kendi dileğinize geçirin şimdi işinizden bakalım. Güzellikler bizim olsun diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle sizlere gördüklerimi de gösteriyor olacağım. Beli bükülmüş bir insan var tam karşınızda. Siz iki kişi hesaplaşma, bunun adı belki bu sizin iç dünyanız olduğuna göre diyorsunuz ki bir kişi var karşımda durmalı ve en azından hata yaptığını kabul etmeli. Yani aslında haksızlığa uğradığımı anlamalı ve bunu sağladığı için benden özür dilemeli. Elinizde bir şey var. Beyaz bayrak var. Yani aslında affetmeye de hazırsınız. Şimdi karşılıklı kiminle konuşuyorsunuz? Konunuz nedir bilemedim. Ama elinizde bir bayrak tutuyorsunuz ki karşı tarafa teslim edeceksiniz. Bu da affetmeye hazırım ama sen insanlığını bir göster bakalım ne olacak der gibi duruyor. Nitekim bu sizin belki de canınız kanınız da bir insan olabilir. Böyle düşmanınızdan ziyade. Çünkü hani ona yol göstermeye de hazırsınız. Cahilliğine verebilirim bak. İşte hani senin şuna şuyuna verebilirim bak der gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden iç dünyanızda gelse benden özür dilese ben onu affetmeye razıyım dediğiniz bir görsel var. Tekrar karşılıklı konuşuyorsunuz burada. Bir çatı hakkında konuşulmuş bir çatı var alt tarafta. İki kişisiniz konuştuğunuz evlilik olur, eş olur burada. Evinizle ilgili bir şey olur bilmiyorum. Ama hemen üstünde bu evle ilgili konuştuğunuz kişi kimse şey diyor resmen. Şimdi oradaki kişi şeye hazır. Ne diyelim? Şimdi arkadaşlar arkasını dönüyor bu kişi. Niye bu kadar çok sizin tarafınızdan kaçma meyilli? Yani siz birini dizginlemeye çalışıyorsunuz. Sanki sizin göreviniz onu dizginlemeye çalışmakmış gibi. Hemen altta bir aile bireyiyle ilgili görüştüğünüzü görüyorum. Çünkü oradaki çok net şey hali var.
Ne diyelim ona? Birliğiniz, beraberliğiniz. Aileyi ilgilendiren bir konu. Ve sonrasında da burada kişi sizsiniz. Siz gideceksiniz de onu kurtaracaksınız. Siz diyeceksiniz ki tamam hadi gel bakalım şunu yapalım diyeceksiniz gibi. Yani burada top sizde. Maalesef top sizde. Bu şu demek, yaptığınız konuşma, anlaşma da evi toparlayıcı, bakar mısınız? Israrla sizden kopmaya, uzaklaşmaya çalışan biriymiş gibi çıkmış. Ve sizin burada göreviniz uzun. Bir haber gelmiş, işin içinden çıkmak için resmen ondan bir haber bekliyor gibi görünüyorsunuz. Ve nitekim şey hali var. Bir büyük de size el açmış, güzel bir yardım da alacaksınız. Bu kişi her kimse kopamayacaksınız. Kopamadığınız, benden kopma ne olursun dediğiniz birisi. Hep geçmişe doğru gidiyor. Siz geleceğe bakar mısınız? İki uçtasınız zaten. Sanki tahta oturan sizmişsiniz gibi, arkasına bakan oymuş gibi. İşin içinde bir imza var. Yani hak hukuk tarafı da olabilir. Gerçekten anlaşma, sözleşme de olabilir. Patronunuzsa anlaşamıyorsunuz çünkü biriniz tamamen geçmiş, biriniz de tamamen gelecek odaklı. Ayrı yerlere bakmaktan bir çekiştirilme hali söz konusu. Böyle badozlama, yukarıdan resmen bir balık düşüyor. Şimdi bak burada iki kişi konuşuyorsunuz. Tamam, yine burada iki kişi var ve yine günün sonunda iki kişi. Yani sizin zaten bugünkü dileğiniz, ben eşimle barışır mıyım? Ben oğlumla anlaşır mıyım? Patronumla çözer miyim? Meseleyi birbirimizi dinler miyiz? Hani der gibi çıkmışsınız açıkçası. O yüzden burada şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Şimdi bu balık sizin aslında hiç beklemediğiniz bir kısmet. Bu kısmet bir fırsat da olabilir karşı tarafla görüşebilmek adına. Gerçekten hak edişiniz de tabii ki de olabilir ama neticede burada sizin yapacağınız şey şu. Diyor ki o kadar kararlı bir şekilde artık karşı tarafa bir öfkeyi de tabii öfkeyi de barındırarak yeter dercesine bir isyan modunuz olacak ki sizin. O kadar çok isyan modunuz olacak ki sizin. Bu isyanı şöyle değerlendirin. Kesinlikle ve kesinlikle bir kere Karşı taraf size bir içindekileri bir anlatacak. Siz şoka giriyorsunuz. Baya neleri beslemişsin sen içinde der gibi. Karşı tarafla konuşulmasına yani bakın karşınızda kim var bilmiyorum ama sizinle konuşmuyor. İçindekileri dökmüyor. Sadece size küs değil. Bu insan hani böyle gizemli, gizli kapaklı. Sanki böyle ne diyelim ona? Yani anlat işte be mübarek. Başka kime anlatacaksın? Senin kimin var benden başka? Der gibisiniz. O yüzden karşı tarafın önceliği şu an sizinle konuşmak olmalı arkadaşlar. O kişiyle konuşmak zorundasınız. Konuşturacaksınız daha doğrusu. Resmen bir konuşturma durumunuz var sizin burada. Sonrasında çünkü iki kişi karşılıklı hale gelebileceksiniz. Ancak siz o insanı hadi ne olur anlat bak lütfen anlat dedikten sonra ama. Nitekim anlatacak aslında. Çünkü anlatmaya da ihtiyacı var bu insanın. Taş olsa çatlar durumu var yani. Enteresan, hep siz onunla peşindesiniz. Hep siz ona iyi gelmeye çalışıyorsunuz. O biraz gizli kapaklı çıkmış. Hala bak geçmişe doğru süzülüyor. Siz geleceğe doğru. <coughs> Teksiniz. Eşinizse yardım etmek zorundasınız. Çocuğunuzsa daha çok dişinizi sıkmak zorundasınız. Teksiniz. Burada da iki kişi anlaşmaya sağlamışsınız. Yani aslında sizin taktiğiniz işe yaramış. Bu insanı hem konuşturmuşsunuz, konuştuktan sonra da gerçekten gerçek manada bir çözüm bulmuşsunuz. Ve günün sonunda tek ikiniz bir yerdesiniz. Etraftaki insanlar var ama bu insan dışarıya bir cep, yani bir çember oluşturmuş, bir silindirin içinde gibi, fanusun içinde gibi. O zaten kendisini dışarıya açmak, başkasıyla konuşmak gibi bir derdi yok ki. Burada iş sizde. Bu kimse çekmek zorundasınız arkadaşlar. Müdahale etmek zorundasınız. Sormak, anlattırmasını sağlamak zorundasınız. Burada top sizde. Sizin mücadeleniz annenizin hastalığıysa onunla siz uğraşacaksınız. Evladınızın depresyonuysa siz, eşinizin iflasıysa siz diyebilirsiniz. Burada patronunuz biraz diktatör evet ama konuşmuyor. Konuşuncaki kaygılarını anlayınca hatta birlikte bir şeyler yapalıma dönen bir siz var burada. O yüzden diyebiliyorum ki ben merak etmeyin. Çok yakın bir vadede bir konuşulma hali den sonra bu da Ekim ayının ortasında bir güneş açmış şeklinde görünüyor. Dışarıdan bu sefer bakın nasıl onu arkanızda koruyorsunuz. Hep önden siz gidiyorsunuz. Özellikle Ekim'in son haftasında çarşının pazarının karışacağını bildiğiniz bir ortamdasınız. Kasım ayı ile alakalı kaygınız var olarak vermiş. Çünkü sizin birinci önceliğiniz gerçekten yanınızdaki o insanı korumak, kollamak olacak. Sonrasına baktığımda Kasım'daki o şeye de sen benim arkamda dur ben bir giriş yapayım bakayım diyorsunuz. Yani iş yerindeki sözcü sizsiniz. Evdeki evi toparlayan sizsiniz. Yani burada biraz sizin şey haliniz var.
Mücadeleniz var. Yoruluyorum, çok yoruluyorum. Çok haklısınız. Ama bu yorgunluk açıkçası şey gidecek yani. Kasım'a kadar gider. Kasım ayından özellikle daha dirayetli olmalısın sen kısmı var. Çünkü Kasım ayında çarşının, pazarın karışacağı asıl zaman dilimi Kasım ve siz herkesin yanında atmaca gibi olmuş. Hem kendinizi hem sevdiklerinizi hem ailenizi hem çocuklarınızı, bilmiyorum artık buradaki durum neyse. Avukatmışsınız da şeyi savunuyormuşsunuz gibi işte. En yakınınızı savunuyormuşsunuz gibi çıkmış, öyle diyeyim size. Bir anahtar var. Anahtar arkasını tutup sıkı sıkı size vermeyen iki tane insan var. Bir kere zaten baş aşağı duruyor. Yaptığı iş ters. Üç kardeş varmış, üç cephe varmış gibi çıkmış. İkişerli insanlar var. Siz teksiniz. Arkanızda da bu şeyi tek olduğunuzu görüyorum da bu arkanızdaki kişiyi tek başınıza koruduğunuz için teksiniz. Yoksa siz de iki kişisiniz. Buradaki herkes ikişer kişi ama üç tane kardeş, ortak. Üç arkadaş, bunun adı neyse üç taraf var yani. Bununla alakalı hadi bakalım şimdi siz düşünün edanızla çok net bir şekilde bir giriş haliniz var. Doğru da yapıyorsunuz. Başka türlü bu insanlar bu ne kadar sizin hangi noktada olduğunuzu anlamazlar. Anlamak da istemezler arkadaşlar. Gerçekçi düşünün. O yüzden Kasım'daki tutumunuz çok net, güçlü ve kararlı. Zaten insanların kaygısı sizin tutumunuzdan olur, öyle söyleyeyim gerçekten. Gerçekten tutumunuzdan olur yani. Şimdi elini bomboş bir, ellerin bak boş kaldı. Kalır tabii. Bir insanın eli boş kalacak. Peki Buket Hanım, biz bu Kasım'dan korkuyoruz dediğiniz gibi var öyle bir toplanma tarihi var belirlediğimiz kendimizce. Peki ne olacak bu işi nasıl aşacağız biz? Yani toparlar mıyız? Bizim işimize yarar mı yaramaz mı? Söyleyin bakalım hele biz ne yapsak acaba? Ne mi yapacaksınız? Elleri bak boş kaldı diye duran birisi var. Rahatladığınızı zaten görüyorum. Böyle poşete atmışsınız gibi insanları. Bu da etrafınızdaki insanların size zarar verenin, sizin işinize engel olanın önüne ket vurduğunuz anlamına gelir. Yani aslında bir şekilde zaten toparlıyorsun. Zaten hallediyorsun. Zaten çözüyorsun gibi yani. Uzaklaştırmışsın kendinden. Ama hani bir küçüktür bir büyüktür işareti var ya matematikte. Sıraya dizilmişler. Siz herkes haddini bilecek demişsiniz. Bu tutumunuz her neyse kesinlikle haddini bildirirsiniz. Çevrenizdeki insanlar kimlerse, kimler olursa olsun daha doğrusu.
Aa, çok güzel bir joker. Siz iş yerinde joker olursunuz. Bu da her yere, her işi bilen, her yerde işe yarayan yani asıl elemansınız burada. O yüzden hani iş yeriyle ilgili bir kaygım var diyenler yok. Siz burada kalıcılığınızı ispatlar. Hatta her işe de koşan tarafsınız gibi çıkmış. Sonunda çünkü senin bu emeklerin karşılığı asla boşta kalmayacak. İki kişi kafa kafaya vereceksiniz. Sonunda bak uçup gidiyorsun gibi bir görsel var. Bu da ne zaman olur biliyor musunuz? Kasım ayına kadarki rutinliğiniz var sizin iş yerinizde. Ama burada kalıcılığınızı artık kanıtlamış bir siz varsınız her şeyden önce. O yüzden size şunu söyleyebiliyorum. Gerçekten hayatınızın bir kere kalıcı olduğunuzu biliyorsunuz ama bir çift göze de arkanızda bırakmışsınız. O insanın da fitne fücur tarafını biliyorsunuz. Hep kendinizi ondan kolluyor gibi tavrınız var. Yani kalıcılığınızı bozmaz ama insanla bulaşmayayım koruyuculuğunuz çıkmış. Çok doğru yapıyorsunuz, onu söyleyebilirim. Onun dışında evle ilgili hançerlerinizi sırtınıza almış, yaralısınız demek bu. Evlilikteki insanlarla, evlilikle ilgili olan sizi kırılmış bir yuvanız var. Bu karı koca ilişkisi midir belki. Ama evliliğinizde de sizi kıran insanlar olmuş. Yani bir şekilde eşimle aram iyiydi, annesiyle bir türlü falan filan. Yani siz evlilik kurumunu çok şey yaşamamışsınız. Etrafınızdaki insanların etkisiyle bazı kırgınlıklar yaşamışsınız gibi görünüyor. Ama baktığım zaman arkanızda kalmış o hançerler. Karşınızda bir insan var. Sizin burada belki de eşinizdi. Bu önden önden siz gidiyordunuz da arkanızda kalan sizin koruduğunuz kişi belki de eşinizdi. Belki bazı maddi kayıplar yaşattı. Belki manevi süreçler yaşattı. Gerçekten bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim açıkçası. Her şekilde arkadaşlar siz karşınızdaki eşinizin size olan mahcubiyetiyle seni seviyorum beni affet ya da sen iyi ki varsın. Hani böyle sizin önden onun arkadan olduğu durum saygınlığınıza dönüyor. Yani hançerlerinizi arkanıza alacak, hayat devam edecek. Yine eş, karı koca devam edecek bu ilişkiye. Yaralar unutulmaz, kalır izi. Ama en azından devam edecek bir enerji değil bu. Herkes ardınızda kalmış. Yaralarınızla beraber hayatınızda da devam ediyormuşsunuz gibi çıkmışsınız burada. Çok net yani.
İş yeriyle ilgili sonunda bir coşuşunuz çıkmış demiştim. Haber geliyor, sana o teklif gelir, sen işini yürütürsün, sonra iki kişi kafa kafaya verirsiniz. Zaten burada açıp gidiyor, uçup gidiyorsun desem daha doğru. Kalıcılığını ispatlamışsın. Hane içerisindeki mücadelen var olan olduğu gibi devam ettiği aslında görselleri var. O yüzden hiç değinmedim bile oraya. Evlilikle ilgili de bakar mısınız? Yine bir şövalye. Şövalyeler mücadeledir arkadaşlar. Siz kişilerin size ne yaptığını, nerede durduğunu ya da durmadığını, artık sizi nereden etkilediğini çok net iyi bildiğiniz için aslında burada yaralarınızı almışsınız. Önden önden gidiyorsunuz. Kabullenmişlik var. Biraz kaderci bir tavır var. Huzursuzluklar geride kaldı ya, çok şükür deyip yolunuza devam edersiniz. Ben size o kadar söyleyeyim. Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabahları ve akşamları bakımlarıma devam etmekteyim ve bunu sadece sayenizde yapabiliyorum. İyi ki varsınız gerçekten. Bedduadan uzak durmanızı temenni ediyorum. Umudunuzu yitirmemenizi temenni ediyorum. Her şeyin başı sağlık, kalan halloluyor çünkü. Unutmayın arkadaşlar. Bugün de çok şükür sağlığımız yerindeki bu sıkıntıları da aşacağız. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir hafta sonu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.